iki bin yirmi beş K P S S sordular. İfadesinin bir çift sayı olduğu biliniyormuş. Şimdi gençler, üstün bir önemi yoktu bizim teklik çiftliklerde. Ben ne diyorum? A artı B çarpı C çift bir sayıymış. İki sayının toplamından çift gelmesi için ya buranın tek ya da buranın tek ya da çifte çift gelmesi lazım. Şimdi bana aşağıda her zamanlık soruyorsa her zamanlık arayacağım. Önce yukarıyı çözümlüyorum. Hocam eğer A'mız tek ise B çarpı C'nin çarpımından tek gelmesini istiyorum. O zaman B'miz tek, C'miz de tek gelmesi lazım. Şimdi yukarıda soruda baktığım zaman hocam B ile C'yi topladım. Tekle teki topladım. Çift. E çarptığım zaman sonuç birinci de çift geldi. Aşağı baktım hocam, hepsini toplarsam sonuç tek, her zamanlık sağlanmaz. Bir tane aksini bulduk. O zaman iki gitti, iki gitti. A çarpı B. Hocam tekle teki çarptım. Tek. Üzerine tek eklersem çift. Şimdi gençler bir ile üç sağlıyor. Okey. Bir de aynı zamanda aşağı tarafa bakmam gerekiyor. Ben burada A'yı çift bulmuştum. Şimdi B çarpı C çiftse bana kesinlik soruyorsa hocam baktım A'da başında A çarpanı var. Çift bir sayıyla neyi çarparsam çarp kesinlikle çift gelecektir.